Eşref.
Kenara doğru var. Söğütlerin yanında da var.
Şöyle bir gelsene. Arkadan bana. Arkadan arkadan.
Ya işte benim ilk gördüğüm balıklar burada ölmüştü. Ondan sonra şu arayı gördüm. Ondan sonra öbür tarafı gördüm. Öbür tarafta daha çok.
Bunlar ne balığı?
Sazan.
Sazan değil mi?
Aha. Bunların içinde aynalı sazan da var. Bak şu ileriki aynalı sazan. Daha ileriki. Ha bu balık aynalı sazan. Esas biz yanlış geldik. Şuradan yine. Önce hoş geldiniz diyeyim de. Ee, buradaki balıkları ben dün e, başka bir amca dedi ki balıklar ölü, ölüyor, git bir bak dedi. Geldim. Ee, baktım gerçekten de çok ölü var. Ee, biraz fotoğraf falan çektim. Ee, ondan sonra e, biraz dolaştım. Her taraf balık ölüsü. Bunu dedim muhakkak bir yere duyurmamız gerekiyor ki hani buna bir çare bulunsun. O yüzden ben de e, fotoğrafları paylaştım.
Peki neden kaynaklandığı düşünülüyor burada?
Onda hiçbir şeyim yok. Onda yani hiçbir bilgim yok. E, bilmiyoruz ki nereden. Suyun zaten rengi belli.
Koku da var herhalde. Çok rahatsız ediyor mu?
Koku da var. Evet. Bir de bizim bu içme suyun e, köy içme suyu şebekesinin yanından geçiyor bu çay.
Hı.
Oradan geçen çay da simsiyah. Yukarılardan geliyor artık bu. Nereden geliyorsa. Bunun bir çaresi bulunması gerekiyor. Yetkililerden biz bunu bekliyoruz.
Su yukarıdan e, fabrika şeyler var, kesimhaneler var. O, o taraftan gelen var. Bir de e, Aksa tarafından gelen var. Aksa tarafının suyu e, şeyden geliyor. Artık zehirli midir, değil midir bilemeyiz. Yani bunlar bu şekilde olmuş. Bizim derelerimiz de çok kirli. yirmi seneden beri bir iki yerlere müracaat edildi. Hiçbir netice alınmadı. E sonuçta da böyle olmuş işte.
Peki ağırda bir koku var burada yaşayan vatandaş olarak.
E şimdi, şimdi gidelim. Dereyi görün.
Hı hı.
Yani derenin gölete katıldığı yeri görün. Koku var mı yok mu siz karar verin.
Biz ne desek boş.
dört kiloluk, beş kiloluk balıklar hep ölmüş, hep ölmüş. O kadar balık ölmüş ki yani ortalık berbat. Yazık günah ya. Bunlar da canlı ya.